Hamid-i Aksarayi, Somuncu Baba Hazretleri. 2. Bölüm. Osmanlı Devleti'nin kuruluş yıllarında Anadolu'da yetişen evliyanın ve âlimlerin büyüklerinden. Somuncu Baba lakabıyla tanındı. 750 miladi 1349 senesinde Kayseri'de doğdu. Babasının ismi Şemseddîn Mûsâ'dır. Tefsir, fıkıh ilimlerinde ve tasavvufta çok yükseldi. Hızır aleyhisselam ile sohbet ederdi. 815 miladi 1412'de Aksaray'da vefat etti. Malatya Darende'de olduğu da söylenmektedir. Hamid-i Aksarayi Hazretleri Bursa'da bir fırın yaptırdı. Fırınına merkebiyle dağdan odun getirir, onunla ekmekleri pişirirdi. Ekmek küfesini sırtına alarak "Somun, müminler somun" diye seslenir, geçimini bu yolla sağlardı. Halk bu fırıncıya Somuncu Baba der ve onun pişirdiği ekmeğin lezzetine doyamazlardı. Somuncu Baba Hazretleri ekmek satmaya başlayınca herkes peşinden koşar, ekmeğini kapışırlardı. Somuncu Baba Hazretlerinin fırını Molla Fenari mahallesinde Ali Paşa Çınarı civarında olup iki gözlüydü. Fırının bitişiğinde de ibadet ettiği bir odası vardı. Odanın kıble cihetinde de nefsini terbiye etmek için kullandığı bir çilehanesi mevcuttu. Hamid-i Aksarayi Hazretleri durumunu Bursa'da kimseye bildirmedi. Hep halk içinde hak ile olmaya gayret etti. Hamid-i Aksarayi Hazretleri çeşitli sohbetlerde sevenlerine şöyle nasihat etmiştir. Sabır herhangi bir belaya, musibetlere, ilim öğrenirken çekilen zahmetlere ve günah işlememeye devam etmekteki sıkıntılara tahammül etmektir. Enes bin Malik Hazretlerinin Rasulullah Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem haber verdiği bir hadis-i kutsi'de Allahü Teala buyuruyor ki: Kulumun başına bir bela ve musibet gelir de buna sabreder, kendisini ziyaret edenlere şikâyette bulunmazsa ona kendi etinden daha hayırlı bir et, kendi kanından daha hayırlı bir kan veririm. Onun için yaratırım. Onun hiç günahı kalmaz. Eğer vefat ederse rahmetime kavuşur. Zeynel Abidin Ali bin Hüseyin Hazretleri buyurdu ki, bugün taat hususunda sabır göstermek, yarın ahirette azaba karşı tahammül etmekten çok daha kolaydır. Hasan-ı Basri Hazretleri buyurdu ki, müminin ahlakı zenginlikte iktisat, genişlikte şükür, bela ve musibet zamanında sabırdır.
Sehil bin Abdullah Hazretlerine sabır sorulduğunda sabrın dört şekilde olduğunu bildirerek buyurdu ki: 1. Musibetlere sabır. 2. İbadetleri yapmaya devam etmekte sabır. 3. İnsanların eziyetlerine karşı sabır. 4. Fakirliğe sabır. Musibetlere sabrettiğin zaman ecir ve sevaba kavuşursun. Taate, ibadetleri yapmaya sabrettiğin zaman Allahü Teala'dan yardım bulursun. İnsanların eziyetlerine sabrettiğin zaman insanlar seni sever. Fakirliğe sabrettiğin zaman Hakk'ın rızasına kavuşursun. Sabır, nefsi arzu ve isteklerinden men etmektir. Hadis-i kutsi'de Allahü Teala buyurdu ki: Kim benim kazama rıza göstermez, verdiğim belaya sabretmez ve nimetlerime şükretmezse, benim yerimden ve göğümden çıksın. Kendine benden başka Rab arasın. Haris-i Muhasibi Hazretleri buyurdu ki, rıza hüküm cereyan ederken kalbin sükûnet halinde bulunmasıdır. Hatim-i Esam Hazretleri buyurdu ki, eğer Allahü Teala'nın sevdiği bir kul olmak istersen Allahü Teala'nın kazasına rıza göster. Yerde ve gökte tanınmak istersen doğruluğa sarıl. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri buyurdu ki, rıza Allahü Teala'dan gelen bela ve musibeti nimet olarak görmektir. Musa aleyhisselam Allahü Teala'ya, "Ya Rabbi, senin kullarının en zengini kimdir?" diye sual edince Allahü Teala, "Benim verdiğime rıza gösteren kimsedir" buyurdu. Necmeddin Kübra Hazretleri Risale-i Necmeddin adlı eserinde buyuruyor ki Allahü Teala Talak suresinin 3. ayeti kerimesinde mealen buyuruyor ki bir kimse Allahü Teala'ya tevekkül ederse Allahü Teala ona kâfidir. Ömer bin Hattab Hazretlerinin bildirdiği hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Allahü Teala'ya tam tevekkül etseydiniz kuşların rızkını verdiği gibi size de gönderirdi. Kuşlar sabahları mideleri boş ve aç gider. Akşam mideleri dolmuş, doymuş olarak döner. Ebu Hureyre'nin bildirdiği bir hadis-i şerifte buyuruldu ki, İbrahim aleyhisselam'ı mancınığa koyup ateşe atarlarken hasbiyallah ve ni'mel vekil, bana Allah'ım yetişir, o ne iyi vekil ve ne iyi yardımcıdır dedi. Sehl bin Abdullah Tüsteri Hazretleri buyurdu ki, tevekkül mertebelerinin evveli kulun Allahü Teala'ya teslimiyetinin ölünün yıkayıcıya teslimiyeti gibi olmasıdır. Bayezid-i Bistami Hazretleri buyurdu ki, tevekkül vekil olarak Allahü Teala'dan razı olmak, rızık için endişe duymamak, ömrünü bugün içinde olduğu günden ibaret kabul etmek, tûl-i emel sahibi olmamak, vakitlerini ibadet ve taatle geçirmeye gayret etmektir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kimi selamette olmak sevindirirse susmak onun sanatı olsun. İsa aleyhisselam da şöyle buyurdu: Allahü Teala'yı anmaktan başka her şeyde susmalıdır. Çünkü çok söz kalbin kasavetini, katılığını çoğaltır. Lokman Hakim oğluna buyurdu ki: Ey oğul, söz gümüşse sükût altındır. Konuştuğum için pişman oldum. Fakat sustuğum için pişman olmadım. Zünnûn-i Mısri Hazretlerine insanların en sabırlısının kim olduğu sorulunca diline en çok sahip olandır buyurdu. Eshab-ı kiramdan biri Resulullah Efendimize gelerek bana nasihatte bulunun ya Resulallah deyince mübarek dillerini işaret ettiler. Yani dilini muhafaza et buyurdular. Hazreti Ali radıyallahu anh oğullarından birine buyurdu ki: Oğlum, bütün hayır ve taatler senin olsa, bunların seni kurtaramayacağı korkusuyla Allahü Teala'dan kork. Dünyadaki bütün masiyetler ve günahlar da senin olsa, Allahü Teala'nın onları af ve mağfiret edeceği ümidiyle Allahü Teala'dan ümitli ol. Kimin Allahü Teala hakkındaki ümidi samimi ve doğru olursa Allahü Teala'dan istemekte gayretli olur. Bir kimse Allahü Teala'dan ümid eder de talep istemek için gayret göstermezse ona karşı cürette bulunmuş olur. Allahü Teala hakkında zannı güzel olanın ameli de güzel olur. Maruf-i Kerhi Hazretleri buyurdu ki, Allahü Teala bir kul için hayır murad ettiği zaman onu iyi işlerle meşgul eder. Onu nefsine bırakmaz.
ve fakirlerin sohbetiyle rızıklandırır. Abdullah İbni Abbas Hazretleri buyurdu ki, Allahü Teala kendisine dua etmesi için mü'min kuluna fakirlik verir. Bayezid-i Bistami Hazretlerine fakirlikten sual edildiğinde, zahiri sıkıntı, batıni nimettir cevabını verdi. Ebu Süleyman-ı Darani Hazretleri buyurdu ki, açlık ibadetin özü, dilin muhafazası sağlam bir kaledir. Dünya sevgisi her türlü kötülüğün başıdır. Açlığa yapış. Çünkü açlık nefsi alçaltır, kalbi inceltir, rakik yapar. Yine Ebu Süleyman-ı Darani Hazretleri buyurdu ki, helalden bir lokma az yemeyi akşamdan sabaha kadar namaz kılmaktan daha çok severim. Çünkü mide dolu olunca kalbe gaflet basar. İnsan Rabbini unutur. Helalin fazlası böyle yaparsa, mideyi haram ile dolduranların hali acaba nasıl olur? Fudayl bin İyad Hazretleri buyurdu ki, iki şey kalbi karartır: Çok yemek ve çok uyku. Rasulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, az gülmek suretiyle kalplerinizi ihya ediniz. Açlıkla onları temizleyiniz. Yahya bin Zekeriya iblisi görüp, ey mel'un, Adem oğlunu en rahat ne zaman yakalarsın diye sorunca, doyuncaya kadar yediği ve kanıncaya kadar içtiği zaman dedi. Hazreti Ali'nin radıyallahu anh rivayet ettiği bir hadis-i şerifte buyuruldu ki, kim cenneti çok arzu ederse hayır olan işlere koşar. Kim cehennemden korkarsa şehvetlerden, nefsi arzu ve isteklerden vazgeçer. Ölümü murakabe eden, düşünen kimse lezzetlerden vazgeçer. Yahya bin Muaz Hazretlerine doğru yolda olmanın alameti nedir diye sorulunca, nefse muhalefet etmektir buyurdu. Nefse muhalefet etmenin alameti nedir denildiğinde, nefsin arzu ve isteklerini terk etmektir buyurdu. Günah işlemenin sebebi nedir denildikte, nefsin arzu ve istekleridir buyurdu. Hazreti Ali radıyallahu anh, oğlu Hazreti Hüseyin Efendimize necatın, kurtuluşun üç şeyde olduğunu bildirerek buyurdu ki, doğru yolda bulunmak, takva sahibi olmak ve nefsin arzu ve isteklerini terk etmektir. Bu mübarek zatın pek çok menkıbesi vardır. Bunlardan birini nakledelim. Somuncu Baba Hamid-i Aksarayi Hazretleri bir gün fırına ekmeklerini sürdü. Pişmesini beklerken yanına Padişah Yıldırım Bayezid Han'ın damadı Seyyid Emir Sultan Hazretleri geldi. Elinde bir çömlek vardı. "Selamun aleyküm baba," dedi. O da "Ve aleyküm selam" diyerek birbirlerine bakıştılar. Başka hiçbir kelime konuşmadan tanıştılar. Emir Sultan Hazretleri elindeki yemek çömleğini Somuncu Baba Hazretlerine verip içindekinin pişirilmesini rica etti. Somuncu Baba Hazretleri kabı alıp fırının ağzından içeri sürmek istediyse de çömleği fırına sokamadı. Bir daha denedi. Yine olmayınca Emir Sultan Hazretlerine döndü ve "Anladım ki bu çömleği fırına sen süreceksin," dedi. Emir Sultan Hazretleri peki diyerek çömleği aldı ve fırının gözünden içeri rahatlıkla sürdü. Fakat fırında hiç ateş yoktu. Somuncu Baba Hazretleri fırının ağzını kapattıktan sonra "Birazdan pişer, bekleyiniz" buyurdu. Bir müddet bekledikten sonra kapak açıldı. Fırında hiç ateş olmadığı halde yemeğin piştiğini gören Emir Sultan Hazretleri Somuncu Baba Hazretlerinin büyük velilerden olduğunu anladı. Orada tasavvuf üzerinde bir miktar sohbet ederek dost oldular. Hamid-i Aksarayi Hazretleri çeşitli sohbetlerde sevenlerine şöyle nasihat etmiştir. Bir kimse Allahü Teala'dan korkarsa bütün mahluklar ondan korkar. Allahü Teala'ya itaat ettiği kadar mahluklar ona itaat eder. Bütün günahların başı dünya muhabbetidir. Rasulullah Efendimizin zamanına yaklaşınca dünya ferahlıyor. Rasulullah Efendimizin zamanından uzaklaştıkça, yani kıyamete yaklaştıkça dünya sıkılıyor. Dertler, felaketler artıyor. Allahü Teala'nın dostları Allahü Teala'nın yaptığı her şeyden zevk alırlar. Sıkıntı, elem ve dertlerden nefs zevk almadığı için daha çok hoşlanırlar. İnde zikris salihin tenzilür rahme. Allahü Teala'nın dostlarının anıldığı yere rahmet-i ilahi nazil olur.
Yani oradakilere Allahü Teala merhamet eder. Günahı olanları affeder. Günahı olmayanları da kendisine yaklaştırır. Allahü Teala'ya yaklaşmak demek, onun sevgisini kazanmak demektir. Ölüme hazırlanan, yakın bilen, seven kimsenin bir tek alameti vardır. Güler yüz ve tatlı dil. Ölümü seven kimsenin yüzü güler. Müslüman bu dünyada gurbettedir. Müminin vatanı ahirettir. İnsan dünyada bile uzun yıllar ayrı kaldığı memleketine geldiğinde sevinir. Onun için mümin asıl vatanına kavuşacağı için ölümüne sevinir. Kâfirle mümini ayıran en mühim farklardan biri de mümin güler yüzlü, tatlı dillidir. Allahü Teala'nın en büyük nimeti imandır. Yani Müslüman olmaktır. Bu en büyük nimeti seçtiği kullarına verir. Allah'ın seçtiğini beğenmemek, kendi beğendiğini ileri sürmek ne çirkin şeydir. Bir kimse bu en büyük nimetin kıymetini bilmezse, bu nimet gider, haberi olmaz. Yani mürtet olur, haberi olmaz. Allahü Teala bu en büyük nimetin şükrünün nasıl yapılacağını bildiriyor. Kur'an-ı Kerim'de birbirinizi seviniz buyruluyor. Müslüman Müslümana aşık olmalı. Niye? Allahü Teala seçmiş, seçilmişler. Bir Müslüman başka bir Müslümanı görünce rengi uçacak, sararacak. Niye? Acaba yanlış bir hareketim olur da onu üzer kırar mıyım diye. Şeytan emri yapmadığı için kâfir olmadı. Bu emir yanlış, ben bu adama secde etmem dedi. Onun için Allahü Teala'nın emirlerine uyamayanlar, yapamayanlar, yapamadığı için az da olsa üzülenler günahkârdır. Çünkü Allahü Teala'nın emrini beğenmemezlik etmiyorlar. Ama böyle şey olur mu? Bu yanlış, bu saçma, buna lüzum yok diyenler mürtet olur. Şimdi sana mevki makam sahibi birisi bir şeyi yap derse yaparsın. Mevki makamı yükseldikçe yapman süratli ve itinalı olur. Bunun gibi dinimizin emir ve yasaklarını farklı yapman, çok süratli ve itinalı yapman lazım. Bir fark olacak. Çünkü Allah ve Resulü buyuruyor. İşte Allahü Teala secdeyi emredince bunu ilk yapan Cebrail oldu. Onun için de Cibril-i Emin oldu. En büyük melek.
İman nimetinin şükrü hubbi fillah, buğdu fillah'tır. Allah dostlarını sevmek, düşmanlarını sevmemek. Allah düşmanlarını sevmemek bu imanın esasıdır. En hassas olacağımız nokta ölümle sonrası içindir. Çünkü orada Allah korusun üçüncü bir yer yok. Ya cennet ya cehennem. Ortası yok. Ehli sünnet alimlerinin kitapları çok kıymetlidir. Misli yoktur. Çünkü onlara ait içinde bir kelime yoktur. Bütün sözleri nakle dayanır. Kendilerinin de sözlerinin de kıymetli olması bu yüzdendir. Büyüklerin sözleri şifadır, rızktır. Siz farkına varmazsınız. Birisi okur, "Aa, benim ilacım bu" der. Diğeri, "Allah Allah, bu benim için" der. Herkes rızkını böylece alır. Büyüklerin kitaplarını okumak, sözlerini anlatmak sohbettir. Sohbet böyle olur. Sohbet buna denir. Kendinden anlatmaya illet denir. Ölen birini geri gönderseler, o kimse melek olurdu. Çünkü oradaki durumları gördü. Bir daha günah işleyebilir mi? Bu fırsat sizde var. Ölmeden önce ölün. Yani günah işlemeyin. Melek gibi olun. İnsanlar neden ölmek istemezler? Çünkü dünyalarını mamur, ahiretlerini harap ederler. İnsan mamur etmeyip harap ettiği yere hiç gitmek ister mi? Bir hadis-i kutsi'de Allahü Teala buyurdu ki: İhlas benim sırlarımdan bir sırdır ki onu kullarımdan sevdiğim kimsenin kalbine koyarım. Hadis-i şerifte buyuruldu ki Allahü Teala'nın en çok razı olduğu kimse Allahü Teala'ya ibadet ile yetişen gençtir. Allahü Teala meleklerine bu kimse için benim gerçek bir kulumdur buyurur. İbrahim bin Ethem Hazretleri satın aldığı hizmetçiye sen ne yersin diye sordu. Hizmetçi bana ne verirsen onu yerim dedi. Ne giyersin deyince bana ne giydirirsen onu giyerim dedi. İbrahim bin Ethem Hazretleri ismin nedir dedi. Bana ne isim verirsen benim ismim odur dedi. Ne iş yaparsın deyince bana ne emredersen onu yaparım dedi. Bunun üzerine senin hiç iraden yok mudur dedi. Hizmetçi de efendisinin yanında kölenin iradesi olmaz dedi. Kölenin bu cevabı üzerine İbrahim bin Ethem Hazretleri kendi kendine: Ey miskin! Acaba sen ömür boyu Hak Teâlâ'ya böyle kul olabildin mi? Kulluğu bundan öğren deyip ağlayarak kendinden geçti. Allahü Teala ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Amin.